Çok uzaklarda, pırıl pırıl bir nehrin kıyısında, Güneş Krallığı'na komşu olan Ayçiçeği Krallığı'nda, Damla adında güzel bir prenses yaşarmış. Damla, altın saçları ve masmavi gözleriyle sanki güneşin ve ayın birleşmesinden doğmuş gibiydi. Çok neşeli ve iyimserdi ama kalbi henüz bir aşkı bilmiyordu. Babası, Ayçiçeği Kralı, kızının mutluluğu için endişeleniyordu. "Kızım," dermiş, "mutlu olmak için bir sevgiye, bir yoldaşa ihtiyacın var." Bir gün krallıkta büyük bir şenlik düzenlenir. Güneş Krallığından yakışıklı Prens Ege, Ayçiçeği Krallığını ziyaret etmeye karar vermiş. Ege, güneş gibi parlayan saçları ve sıcak gülümsemesiyle herkesi büyüler. Damla da Ege'yi görünce kalbinin hızlı hızlı attığını hisseder. Ege'nin gözleri Damla'nın gözlerinde kaybolur. "Sen, güneşin öptüğü bir ay çiçeği gibisin," der, "seni görünce kalbim çiçek açtı." Damla ise utangaç bir şekilde, "Sizin nazik sözlerinize teşekkür ederim, Prens Ege," diye cevap verir. Gün boyunca birlikte dans ederler, oyunlar oynarlar ve birbirlerini daha iyi tanırlar. Ege, Damla'ya Güneş Krallığı'nın masal ve efsanelerini anlatır. Damla da Ayçiçeği Krallığı'nın güzelliklerini ve geleneklerini paylaşır. Aralarında özel bir bağ oluşmaya başlar. Birbirlerine baktıklarında gözlerindeki sevgiyi görürler. Bu sevgi her geçen gün daha da güçlenir. Birbirlerine olan hayranlıkları daha da artar. Ancak Güneş Krallığı'nın karanlık bir geçmişi vardır. Kötü kalpli cadı, Güneş Krallığı'nı ele geçirmek istemektedir. Cadı, Prens Ege'nin annesini büyüleyerek prensin gönlünü çalmaya çalışır. Cadı, Ege'nin Damla'ya olan sevgisinin krallıklar arasındaki barışı bozacağını düşünür. Cadı, gece karanlığında prensin yolunu keser ve ona Damla'nın aslında kötü birisi olduğunu, onun sadece Güneş Krallığı'nın zenginliklerini almak istediğini söyler. Ege, cadının yalanlarına inanacak kadar saf değildir ama kalbi kuşkuludur. Ertesi gün Ege ve Damla vedalaşırlar. Ege'nin yüzü asıktır. Damla, Ege'nin gözlerindeki şüpheyi görür ve kalbi kırılır. Ama Damla umudunu kaybetmez. Ege'nin gerçekten kendisini sevdiğine inanmaktadır. Damla, kendisini kanıtlamak için kötü kalpli cadıyı alt etmeye karar verir. Damla, krallığın en bilge yaşlısından yardım ister ve cadının zayıf noktasını öğrenir. Cadı, yalnızlıktan ve sevgisizlikten çok acı çekmektedir. Damla, cadının karşısına çıkar ve ona sevgi dolu bir şekilde yaklaşır.
"Neden bu kadar kötü ve acımasızsın?" diye sorar. "Kalbin neden bu kadar karanlık?" Cadı, Damla'nın nazik sözlerine şaşırır. Hiç kimse ona bu şekilde yaklaşmamıştı. Damla, cadıya sevginin ve dostluğun gücünden bahseder. Cadının kalbi yavaş yavaş yumuşamaya başlar, gözyaşları akmaya başlar. Yılların getirdiği yalnızlık ve acı yerini sevgi ve merhamete bırakır. Cadı büyüsünü bozar ve Ege'ye gerçekleri anlatır. Ege, Damla'nın masumiyetine ve güzel kalbine yeniden inanır. Aşkları yeniden yeşerir ve iki krallık arasında sonsuza dek sürecek bir dostluk kurulur. Damla ve Ege evlenirler ve Güneş ve Ayçiçeği krallıkları huzur ve mutluluk içinde yaşar. Damla ve Ege'nin hikayesi, sevginin her engeli aşabileceğini, kötülüğü bile iyiliğe çevirebileceğini gösterir. Ve böylece Damla Prenses ve Güneş'in oğlu sonsuza dek mutlu yaşadılar.